Hı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün annemle ne yapıyoruz?
Mürdüm eriği sirkesi.
Evet ki kanalımızda birçok farklı sirke tarifimizi bulabilirsiniz. Bunların içinde elma sirkesi var, mürdüm eriği sirkesi var, nar sirkesi var ve ayrıca incir sirkesi var. Bütün bunların tariflerini de bulabilirsiniz. Sirke tariflerimizi de şurada sağ üst köşeye kartları bırakıyorum. Oradan onları da izleyebilirsiniz. Burada ne kadar mürdüm eriği sirkemiz var?
Ee, bir buçuk kilogram mürdüm eriği e, üç litrelik şişeye e, koyuyoruz. Elimizle böyle ovuyoruz, mıncıklıyoruz, eritiyoruz.
Ovuyoruz.
Üstüne bir bardak şeker.
Adım adım gidelim sonra.
Tamam.
Şimdi önce içine mürdüm eriklerini koyalım. bir buçuk kilo mürdüm eriği koyuyoruz. Bu farklı meyvelerden yaptığımız sirkelerin tatları, aromaları da farklı olacak mıdır?
Evet. Ee, içindeki besin değerleri farklı olduğu için aynısını sirkeden de alacağız. Mürdüm eriğindeki mineraller farklı, incirdeki mineraller farklı.
Elmadakiler farklı, nardakiler farklı.
Evet. Aynen.
Dolayısıyla lezzet, koku ve
Hepsinin faydası farklı. Mes Hı.
lezzetleri, kokuları da değişir mi?
Tabii tabii. Tatları da değişir, her şey. Güzel.
Çekirdeğinin içinde kalmasında sorun var mı?
Hayır.
Zaten burada amaç,
En kolay sirke yapılışı mürdüm eriği.
evet, <laughs> doğramıyoruz, hazırlamıyoruz.
Aynen.
Olgun mürdüm eriklerini zaten direkt kavanoza koyup elimizle eziyoruz, parçalıyoruz.
Evet.
Sirke oluşumunu hızlandırmak için yapıyoruz bunu. Meyveyi zaten parçalayarak bir nevi daha hızlı mayalanması ve fermente olması için
Evet. Yüz, yüzeyi genişletiyoruz böylece.
yüzeyi. Üstüne şimdi bir bardak şeker.
Şeker.
Her sirkede olduğu gibi ve söylediğimiz gibi bu da e, sirkenin e, içindeki bakterilerin, sirke yapıcı bakterilerin besini olacak.
Yine
Kesinlikle sirkeye bu koyduğumuz şeker geçmiyor. Az mı çok mu diye soran arkadaşlar oluyor. Öyle bir durum yok. Zaten sirkenin içinde, sirkenin içinde herhangi bir şeker maddesi bulunmamış oluyor.
aynen.
Bal da koyabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Amaç burada sadece bakterilere besin oluşturmak ve sirke oluşumunu bir şekilde yönetmek, başlan, başlangıcını sağlamak, hızlandırmak yani.
Hızlı.
Şimdi bunun içine şuraya kadar su koyuyoruz değil mi? Yine şöyle.
Şuraya kadar koy. Heh, evet.
Yani yaklaşık bu üç kiloluk şişeydi.
Evet.
Şuraya kadar, yine dirseğe kadar su koyuyoruz yaklaşık.
Sirke karıştırıcımız.
Evet, sirke karıştırıcımızı da alalım. Bekle, bekle.
Yeter. Yeter.
Şimdi koyduk içine tekrar. Güzelce karıştırıyoruz. Hepsi birbirine karışsın.
Eğer evde sirke yapan biriyseniz zaten elinizde sirke anası vardır. Dolayısıyla siz de biliyorsunuz ki sirke anasını bunun içine koyarak o süreci hızlandırabilirsiniz. Ama şimdi bizim elimizde, e, sirke anası olmadığı için bu evde, diğer evde var. O yüzden bunun içine daha önceden yapmış olduğumuz elma sirkemizden bir miktar ekleyeceğiz. Küçük sirke olduğu için yarım çay bardağı ekliyorum. Şöyle, bu kendi yaptığımız elma sirkesi. Bu sirkenin tarifini de nasıl süzüldüğünü, sirke anasının ne olduğunu anlattığımız sirke, elma sirkesi videomuzda kanalımda izleyebilirsiniz. Şimdi bunu da ekliyorum. Tamam değil mi şimdi?
Evet.
Şimdi tekrar karıştıralım bir. Homojen hale gelsin.
Evet.
Evet.
Ağzını yine bezle örtüyoruz. Gaz çıkışı kolay olsun diye.
Aynen. Ağzını tekrar bir tülbent, ardından da bir lastik yardımıyla şu şekilde kapatıyoruz ki bakterilerin çalışırken çıkardığı gazlar bu tülbentten dışarı çıksın.
Tamam. üç dört ay sonra bu da olur.
Yani ve üç dört ay içinde de güneş görmeyen
Ilık bir yerde.
ılık bir yerde yaklaşık üç dört ay tutuyoruz. Yine bu sirkemizi de diğer sirkelerde olduğu gibi bittikten ve hazır olduktan sonra ne, nasıl olduğunu süzerek size gösteriyor olacağız. Zaten, e, sirke anası oluşması için de biz biraz fazla uzun tutuyoruz. Gerekirse beş ay kadar. E, o yüzden sirke anası oluşuncaya kadar acele etmeyin. Sirkenizi süzmeyin. Mutlaka günün sonunda sirke anası oluşacaktır. Ortamdaki sıcaklık ve bakterilerin çalışma hızına göre günün sonunda mutlaka olacaktır. Tekrar videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, yorumlar yapmayı, sorularınız varsa da bu videonun altına yazmayı unutmayın lütfen. Size hemen yanıt veriyor olacağız aklınıza takılan sorularda. Başka bir videoda tekrar kanalımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıklı günler, hoşça kalın. Görüşürüz.